Herkese merhaba hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Cumartesi günü sanayi gezmeleri, birkaç işimiz var. Onları hallederken bu hafta konuşmak istediklerimi de size aktarayım dedim. Gündemimizde neler var? Herkesin son zamanlarda bolca konuştuğu Ö T V indirimi e, olayları. Ö T V indirimidir ne değil, aslında bir matrah düzenlemesi o ama onunla ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum. yediye başladık yavaştan. Birkaç yaptığımız şey var. Onları size anlatmaya çalışacağım. Bir de bizim bu <laughs> Golf'ün satışı çok sancılı bir hale geldi. Onunla ilgili kaporamızı geri alamamayla ilgili birkaç muhabbet var. Onları da videonun sonuna eklerim diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. yediyi alalı bir süre geçti. Bu süre içerisinde de bizim kışa doğru iş yerimiz biraz yoğunlaşır. Yoruluyoruz. Golf'ü satıyorduk falan filan derken ister istemez birazcık geriden gittik. Ama daha önceki projelerde fark ettiğim üzere hızlı gidince de çabuk sıkılıyor insan. Ve hızlı gidince bazı şeyler tam olmuyor. Öyle olunca yavaş gidiyoruz. İlk ne durumda muhabbeti yaparken çektiğimiz videoda sağ taraftaki boyalardan bahsetmiştik. Arka kapıdaki boyayı ellememeye karar verdim. Detay yapılırken Vintage'da orası çok güzelleştirilecektir. Başka bir açıdan çektiğim videoda şu an gö- görüntüler gözünüze gözüküyordur. Sağ ön kapı, sağ arka kapı, oraya bir darbe gelmiş. Sağ ön kapıda hafif göçük düzeltme isteyen alanlar var. Onlar Vintage'da halledeceğiz diye düşünüyorum. Orta sütun, B sütunundaki plastiklerin değişmesi gerekiyor. Arka kapıda da çok ciddi bir şey söz konusu değil. Olmadı belki bir ince sulu zımpara yapılabilir. Yüzeyin daha, verniğin daha güzel gözükmesi için ama ekstra bir şey de şu an için gerek duymuyorum. Bugün sanayiye niye gidiyoruz? Bugün e, ön tampon eklerinde bir takım birkaç tane sıkıntı vardı. Önümüz kış falan. Üstüne düşmüyordum. Hala da düşmeyeceğim ama e, bir, bir, bir şey yaptırmam lazım. Çok basit, üç tane cıvata. Harun Usta'nın yanına gidiyorum. E, bugün Seyit Usta dün geldi bana muayeneye. Seyit Usta hastaymış biraz. Eğer aramadan gidiyorum. Vakitleri varsa beş dakika onu yaparız. Bir de şu var. Tabii araya koymuş oldum. Ben videonun sonuna geldim aslında ama direksiyonu de, e, değiştireceğiz. Direksiyona patrondaki gibi individual, arabanın trimlerine göre bir trim yapıyoruz. Sağ tarafta da bir trimi eksik göreceksiniz. O trim şey için gönderildi. Bu direksiyon trimi ona göre yapılacağı için onu gönderdik. Haber bekliyoruz.
U D Custom Works'ten Ünal Bey'den haber bekliyoruz. O oraya gitti. Yuvarlak trim yapılacak. Tabii direksiyon derileri yenilenince airbag biraz so-, e, parlak kalacak, eski kalacaktı. Hemen performansta biz airbag'imizi çok daha yeni, güncellenmiş versiyonla değiştirdik ve bunun rengi daha şey, daha mat, daha güzel, daha yeni. Ee, o görüntüleri sizinle paylaşıyorum. Hemen performans şaşmazdayız tekrar. Şey yapacağız, direksiyonu değiştireceğiz. Şöyle öbür taraftan bakayım. İlk B M W ilk işlemim olacak. Direksiyonu individual yapacağız patrondaki gibi. Airbag'de şurada hafif deformasyonlar olmuş, şeyler olmuş. Şunlar düzelir ama biraz da şurada izler var. Bu sefer deri kaplatmayı düşünmüyorum. Mustafa Bey de sağ olsun yeni bir airbag varmış. Bu airbag'i biraz daha iyi ve yenisiyle <laughs> değiştireceğiz. Bir de şu direksiyona işte individual tasarım olacak. Yine M direksiyona yapacağız. Çünkü M direkt bunlar sanki birbiriyle aynı gözükse de M olduğu zaman padding, yani altında desteği daha fazla oluyor. Daha kalın oluyor. Hatta içeride vardır, ona bakalım. Ama ona gitmeden önce o trimin yapılabilmesi için şunu sökmemiz gerekiyor. Bu kolay çıkan bir malzeme. Bu trime göre yapılacak. Şuradaki hafif nedir bu? Ağacın artık şeyleri mi, detayları mı bilmiyorum. Black Ash diyorlar buna. Bunun aynısından çember yapılacak individual. Direksiyonumuz bu. Airbag'imiz de yeni bir airbag. Yani do-, daha şu izleri çıkmamış olan iki bin on yedi veya iki bin on sekiz model bir airbag. Tabi bu deriler eskimiş, dikişleri sökülmüş. Biz bunu zaten hani değiştireceğimiz, değiştireceğimiz için problem yok. Şu iki T B opsiyonu var bunda. Tuşları da yenileyeceğiz. Bu M trim'i de kendimizinkini kullanacağız. Bakalım neler olacak. Airbag rengi mat kaldı abi. Bu çok daha yeni bir airbag çünkü. Direksiyonun geri kısmına göre yeni durdu. Tabii hani direksiyonumuz gelecek, az kaldı. Bir de anahtar mevzusu var. Bizim arabanın ikinci anahtarına baktım ben. Size makro da gösteririm. Hem açmışlar, Japon'la yapıştırmışlar. F kasanın anahtarları açıldığı zaman bir daha yapıştırarak kapanması gerekiyor. Maket bıçağıyla kanırtarak açıyorsunuz zaten. Ona video çekerim. Mevcut anahtarıma da kap aldım. Biraz dışı eskimiş. Ama onu yapmadan önce dedim yedek anahtar olsun. O anahtara bir şey olursa arabayı çalıştıramayız.
Böyle olunca da bugün o anahtar, daha sonra hafta içi dün görüştüm. Dün vakit bulamadığım için bir saatlik bir işi var dendi. Miftah anahtar var. Daha önceden de patronun anahtarını yaptırdığımız kanunda hizmet aldı. Onlara gideceğim. Ne yapacağız? Ee, sağ olsun İstanbul'dan bir e, takipçimiz anahtarcı yazmış ama şimdi oraya kargoyla gönder getir çok karışık işler. Öyle olunca ben şey yapayım dedim. Ee, burada bir çözüm, çözüm aramaya çalışayım. Dün götürdüğümde devrenin ayakları kırık Noyan Bey dedi. Öyle olunca ben bunu onarırız ama çok randıman da olmayabilir. Aslında çok da takipçimiz yazdı Instagram'dan. Bu ince devre işi yapan takipçilerimiz. Yani bu e, devrenin de ayaklarını onarmak o kadar zor bir şey değil Noyan Bey. Ama dedi biz de yani su hasarı veyahut da başka bir hasar, bunun bu şekilde hasar alması çok olası değil dediler. İşte iki senaryo var. Ya yeni tip anahtar yaptılar bu anahtardan. O sonra arabayı satarken geri çipini verelim derken, takalım derken tabii ayakları hassas kırıldı. Ya da o çip hiç bizim arabanın değil bu anahtar. Koluman şart koşuyor olabilir yedek anahtarı olsun diye. Onlar da o anahtarı vermiş olabilirler de kimsenin günahına girmeyelim. Velhasıl o ikinci anahtar bizim iptal. Ben şimdi o devreyi onarırım, bu sefer yine çalıştırmaz falan. Hiç uğraşmayalım. Bir saatlik işlendi. Şimdi oraya gidiyorum. Şimdi de makina bizim anahtarımızı yapıyor. Arkadaşlar bunlar da size tek tek göstereyim. Bu Rolls Royce'un Rolls Royce B M W altyapısı ama çok farklı hissi. Şurada o Phantom hayaleti de görebiliyorsunuz. Mesela yine B M W'ye benziyorsun ama nasıl ağır, kaliteli. Bentley. Bentley'in kanatları hoş gözüküyor. Bu da Bentley. Lamborghini, Volkswagen grubu altyapısı. Üstünde koruma var. Charger, Challenger, Dodge, S R T. Şu Maserati en ağır, en ağır abi.
En ağır, en ağır.
Bu mücevher gibi.
Bu da
Ha, bu da bir yeni Lamborghini.
Hocam bunun pili zayıflamış.
Şık. Audi şeyi, Audi anahtarına benziyor.
Değiştirebilir misin? Ne kadar onun fiyatı?
Subaru var. Bunun bende flash diski var.
öyle mi?
<laughs> Yurt dışına gitmiştik şeyle, Subaru'yla lansmana.
Flash diski mi vardı?
Aynı böyle flash disk i
Aynısı. Aynısı.
Tamam, bir zahmet.
serileri. Nissan G T R. Vallahi hepsi çok güzelmiş abi. Teşekkür ederiz.
Sağ ol abi, ne demek.
Miftah anahtarda bu YouTube için. Bizim anahtarımız da bu şekilde oldu.
Hocam burayı ne kadar zor buldum ya.
Logosunu da en son evde yapıştıracağım artık.
Bilmediğim hiç o kadar da kolay yerdeymiş.
Hah, şeyi de size az önce gösterdiğimiz makine de oydu.
Çok kolay. Bir de
Anahtarımız oldu. Açıyoruz, kapatıyoruz. Aynalar kapandı. Fonksiyonları çalışıyor. Bagajı açabiliyoruz. Bizim kasada bagaj anahtardan kapanıyor. Onu da yapabiliyoruz.
Arabanın çalışmasına sorun olmadığını da gösterelim. Şu şekilde anahtar elimde. Marşa basıyorum. Bunda da problem yok. Ellerine sağlık diyelim. Çok teşekkürler. Onların dükkanlarında gösterelim size. Miftah Anahtar Başkent Sanayi'deler. Şu şekilde Instagram'dan bizi takip edenler görmüşlerdir zaten. Ö T V muhabbeti. Ö T V biliyorsunuz bizim araçlarımızda, daha doğrusu hayatımızdaki tükettiğimiz şeylerin birçoğunda özel tüketim vergisi var. Bu özel tüketim vergisi arabanın sıfır fiyatı, vergisiz fiyatının üzerinden değişen oranlarda alınıyor. Vergi adaletsizliğini engellemek için çıkarılmıştı kademeli vergi, Ö T V değil de kademeli vergi. Şu an bir altı motor, bir altı ve altı motorlarda alınan Ö T V'nin yüzde seksen grubu, yüzde seksen Ö T V alınan grup kalmış. yüzde yetmiş altısı satılan arabaların yüzde seksenlik vergi diliminde kalmış. Yani hiçbir dağılım yok artık. Böyle olunca daha ucuz arabaların herhalde beş yüz altı yüz bin lira bilmiyorum. Şey var, dört beş tane yüzde seksenin altında vergi kademesi var. O kademelere dağıtılması söz konusuymuş. Bu, bu kademelere dağıtıldığı zaman, matrahlar ona göre düzenlendiği zaman ne olacak? İşin en basitini konuşalım. Ucuz, zaten Bakan Bey de bu şekilde bilgi vermiş. Ucuz arabaların fiyatları daha da ucuzlayacak. Bunlar neler? Egea, Clio, Bayon, i yirmi, işte bazı versiyon Polo, şeyler, Toyota Corolla'nın bazı düşük versiyonları, yeni Astra'nın da bazı versiyonları ucuzlayabilirmiş. Anlayacağınız üzere iki yüz sekiz falan. Anlayacağınız üzere e, yani yüksek fiyatlı arabalara, mesela Volkswagen Golf'tür, bilmem Focus'tur, şeydir. Bu arabalarda hiçbir indirim söz konusu değil. Yani hal böyle olunca da bazı grupları etkilemeyecek. Tabii şu an öyle bir algı yaratılıyor ki işte TOGG geldi, hemen bütün piyasada herkes TOGG alacak. İşte Ö T V indirilecek yerlerde araba alınır mı, deli misin? Yani böyle bir psikolojiye girilmiş durumda ama böyle bir şey söz konusu değil. E tabii belirsizlikte sonuçta insanlar her zaman elindeki nakiti saklamak zorundalar. Biz de elimizdekini satmamız zorlaştı. Alacağımız arabada Corolla Cross konuştuk ama tamamen havada bir konuşma oldu. Tabii beyefendi yine hani biz verelim sıkıntı yok diyor ama işte Kasım sonuydu, aralığa kalmış bizim almak istediği, yani bize söz verilen araba.
Böyle olunca ne yapacağımızı bilemedik. Bir arkadaşımızın arabası var. Onu değerlendirmeye çalışıyorum birkaç gündür. Kafamda ne yaparız ne ederiz şeklinde. Yine Station Wagon Premium bu araba. Bu konuda biraz böyle bizi, bizim belimizi büktü. Tabii bu konudaki başka bir sıkıntı kapora muhabbeti. Şimdi biz kapora verdik. Arkadaşımız sağlık problemi nedeniyle alamadı. Konuşuldu. Benim, ben dedi, arkadaşıma dedim ki bak dedim hani ben senden aldım kaporayı, onlara vereceğim ama esnaf çok verme taraftarı olmuyor. Ee, arkadaşım da bir benden bir on gün daha süre isteyince on günün üzerine ben iade ettim. yüz bin lira kapora göndermişti bana. Önce bir beş gönderdi, sonra yüz. yüzü hemen verdim. beşi de dedim konuşup vereceğim. Araştırdığım zaman eğer bir cayma bedeli şeklinde yazılmadıysa, bir sözleşme yapılmadıysa tüketici kanunu, borçlar kanunu, e, avukat, yani legal iş yapan insanlar benden çok daha iyi bileceklerdir. yüz yetmiş yedinci madde yanılmıyorsam. Bu e, bağlama bedeli olarak geçiyor. Bağlama bedelleri iade edilmek, yani ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Orta şeritten gelip öndeki araba sıkıştırınca önüme kırmaya çalıştı. E, cayma bedeli derseniz cayma bedeli adı üzerinde. Cayma bedeli caydığınız zaman hatta bazı durumlarda iki katını ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ama e, bu bir bağlama bedeli ise ve bir sözleşme söz konusu değilse direkt tüketici hakem heyeti varmış galiba. E-Devlet'ten başvurabiliyor musunuz? Oradan paranızı geri istiyorsunuz. Tabii e, Kadir Bey sağ olsun, hem benim komşum, tanıştık. Uzun süredir tanıyorum kendisini. E, bu vesileyle de daha da e, tanışıklığımız artmış oldu. Kadir Bey e, bize destek oldu. Ben dedi temsilci vekaleten sizi yerinize bir daha arayayım dedi. Anlatmış kendisi. Legal olarak Noyan Bey haklı. Hani masrafa gireceksiniz. Masrafları siz ödemek zorunda kalacaksınız. Bence uzatmayın demiş ama ne yazık ki beyefendi kendinin haklı olduğunu düşünüyormuş. Yapacak bir şey yok. Şimdi önümüzdeki hafta birkaç tane yol var. İşte tüketici hakem heyeti olabilir, icra takibi başlatabiliriz falan. E, ne yapacağımıza karar vereceğiz önümüzdeki hafta bu şeyle ilgili. Ama e, çeşitli avukatlık bürolarının Instagram hesapları olsun, bireysel hesabı olsun avukat izleyenlerimizin hepsinin bir kişi hatta demiş yüzde doksan dokuz değil yüzde yüz paranızı geri alacaksınız demiş. Siz demiş bizim yani kendi temsilciniz ne derse ya da birkaç yol söylemişler. Bunları uygulayın demişler. E, süreci size bir video olarak burada ne oluyor ne gidiyor e, paylaşırım. Dikkat ederseniz bir isim vermiyorum. Bize yakışmaz. Hani şu şu diye yani kişileri işaret etmiyorum ama bu süreçte böyle işliyor. Bilenler illa vardır. Biz de yavaş yavaş öğreniyoruz. Böyleydi. Her şey insan için arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok.
E, Golf'ü satma konusu gerçekten bizim için çok çetrefilli bir hale geldi. Şu an Aralık olayı falan da olunca nasip değilmiş diyoruz artık. Güzel haberler vermeye çalıştım. Canınızı da sıkmak istemedim. Şöyle kaç dakika oldu bilmiyorum ama e, herhalde bir on on beş dakika olmuştur. Bu süreçte sizlere, e, sizlerle bir şeyler paylaştık. Sizler de güzel vakit geçirmişsiniz diye umuyorum. yedi işinde neler olacak, neler gidecek. Önümüzdeki haftalarda direksiyonu bekliyoruz. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşürüz.